Namık dayının kimse evden dışarı adım atmayacak demesi bu yüzdenmiş demek ki.
Kim bu adamlar anne? Ne istiyorlar bizden ya?
Bilmiyorum ki yavrum. Nereden bilebilirim?
Bir an gerçekten öldüreceklerini sandım. Oğlumun kokusunu bir daha duyamayacağım diye öyle korktum ki kaçtığıma pişman oldum.
Tamam. Abine bir şey söyledin mi?
Hayır.
İyi. İyi ettin yavrum.
Gülsüm sen neredeydin? Nereye gittin sen? Deliriyordum ben ya.
Şu an o kadar komik görünüyorsun ki. Can korkusuyla odaya girişin. Ürkekçe, tedirgin. Çok komik. Çok acınası.
Gülsüm niye böyle yapıyorsun? Darmadağın ediyorsun beni. Sana çözeceğim dedim.
Çözmek mi? Bunu hala söyleyebiliyor musun ya? Sen bırak kaçıp gitmeyi falan da. Bir kez olsun herkes uyurken Abidin abinin odasına girip oğlunu kucağına almayı hiç düşündün mü? Doya doya öpmeyi, kokusunu içine çekmeyi. Sıcak yatağından kalkmak zor mu geldi? Söylesene. Kokusunu merak ettin mi? Sıcaklığını merak ettin mi? Hiç sanmıyorum. Safiye seni biliyor.
Sen mi söyledin?
Ben söyleyecek olsam Safiye'ye mi söylerim? Seni camdan çıkarken görmüş, anlamış tabii. Ne oldu, korktun mu Cüneyt? Safiye'nin ağzı boş, azıcık da aptal. Her an birine söyleyebilir yani, değil mi? Hı? Korktun mu? Kaçıp gitmek istiyorsun değil mi? Ya söylerse? Bana şantaj yaptı. Para istedi. Ben de yok deyince söylerim dedi. Ben de boğmaya kalktım. Ölü gibiydi. Katil olduğumu düşündüm, kaçtım. Sonra da... Neyse ya. Sonrası da var ama sana anlatmak için ağzımı yoramayacağım. Senin bilmen gereken tek şey... Senin bu korkaklığın yüzünden ben hem oğlumdan, hem ailemden, hem de canımdan oluyordum.
Senin için değer miydi? Asla. Oğlum için değer miydi? Tabii ki değerdi. Şimdi çık git. İster camdan ister kapıdan, canın nereden isterse. Yeter ki çık. Çık.
Hah, Safiye. Ne yapıyorsun? Hadi aşağıda yemeğe bekliyorlar.
Giyecek hiçbir şeyim yok.
E bu üstündeki iyi işte Safiye. Gözünü seveyim, aşağıda yemek yiyeceğiz zaten. Baloya gitmiyoruz ki.
Sahi, biz niye baloya gitmiyoruz?
Neden mi baloya gitmiyoruz? <laughs> Allah Allah Safiye.
Tabii, Safiye'nin ne işi var ki baloda? İki kap yemek, bir basma elbise neyine yetmiyor?
Hadi gülüm hadi hadi hadi. <laughs>
Abidin, Ben çirkin miyim?
Ya bebeğim bak sen çok güzelsin. Tamam mı? Hadi aşağı inelim ne olur ya.
Yaşlı mıyım peki?
Ya Safiye ne yaşlısı, neden bahsediyorsun, ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Peki balayına gidecek miyiz biz?
Ya Safiye'm bu karışıklıkta ne balayından bahsediyorsun ya? Yapma gözünü seveyim ya.
El kadar bebeğiyle ne işim var tabii benim balayında? Ne var yani Avrupa'ya gitsek?
Avrupa'ya mı?
Evet. Dön duvar dön duvar. Hadi Avrupa'dan da geçtim. Bir deniz kenarına çay içmeye bile götürmüyorsun beni Abidin. Hiç gezdirmiyorsun beni.
Safiye. Bak vallahi kızıyorum ha.
Daha dün bir bugün iki kızmalara başladın. Sen yılına kalmaz beni döversin de. Çocuğun bir ayaklansın, boşarsın da.
Allah.